Sarı saçlar, al yanaklar, bal dudaklar, öptüm yanaktan, öptüm dudaktan, öptüm yanaktan, öptüm dudaktan.
Saçlar, al yanaklar, öptüm dudaktan. Aley.
İçtim şarabı,
Çektim rakıyı, içtim şarabı, çektim rakıyı. Aman ey.
Başlar.
Yaldır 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 oley. Evet, Cunda'ya geldik. Cunda'nın girişinden böyle otoparka hemen arabamızı park ettik. Oradan böyle sahil kenarından yavaş yavaş yukarı doğru böyle çarşı taraflarını gezeceğiz. Burası çok meşhurmuş. Nazar boncuklu böyle. Boncuk boncuk boncuk. Ondan sonracığıma burada fotoğraf çekildik. Güzel, gayet keyifli bir yer. Buraya oturmaya da geliriz daha sonra. Çünkü daha Cunda'yı görmedim, bilmiyorum. İçini beğenirsem belki bir daha gelebilirim. Ama gece çok, bugün cumartesi çok kalabalık, inanılmaz kalabalık.
Evet.
Ve insanlar da böyle herkes buraya gelmiş. Keyifler böyle oturuyorlar, geziyorlar falan. Bakalım neler var.
Hadi bakalım.
Gezelim, görelim. Aa, çok tatlı.
Evet.
Çekiyor musun?
Aha.
Baksana, çok güzel ya. Aa, şu da çok güzel. Bunlardan alalım sonra.
Ne o? Evet. Alalım valla.
Çok güzelmiş. Aşçıyı öp, aç kalma. Bak bak Elif gördün mü?
Evet. Burası da barlar bölgesi.
Aa, burayı biliyorum. Reklamlarda görüyorum. Gel. Şurası ormanmış. Orman. Burada kokteylleri çok güzelmiş ama yer bulamadık. Daha sonra tekrar geleceğiz buraya.
Cunda'nın merkezindeyiz. Geçen hafta sonu geldiğimizde burası tıklım tıklım bir yer bulamamıştık. Daha önceki videoda izleyeceksiniz. Orman diye bir mekan var. Böyle farklı yan yana farklı mekanlar da var. Tam böyle göbekte. Kokteylleri çok meşhurmuş. Ben de bir tane deneyimledim. Gerçekten çok güzel. Bu coconut mango. Bir sürü çeşitleri var. Gayet güzel çeşitler var. Eğer kokteyl sevmiyorsanız böyle kahve, limonata o tarz şeyler de var. Gayet güzel. Fiyatları da uygun. Böyle yiyecek içeceklerin fiyatlarına da baktım biraz. Bayağı uygun güzel şeyler var. Gayet güzel bir mekan. Canlı müzikler başladı. Biliyorsunuz gece 12'ye kadar sürüyor. Buradan sonra başka bir mekana geçeceğiz. Afiyet olsun.
Evet, istersen oturup içelim.
Oo, burası çok güzelmiş.
Evet, güzel. Altınoluk'a geldik. Bir günde kaç mekan yaptık hatırlamıyorum. Kaç köy, kaç şehir. Ya yolun üstünde daha uğramadığımız yerler var yani. Gece 12'de kapanıyor her yer. Şu an saat 10'u geçiyor birazcık. Altınoluk'u birazcık gezelim.
Gezelim bakalım.
Lira.
Evet, ne alırsam 5 liracıya geldik.
Ne alırsam 5 lira.
Aha, 20 liraya geldik.
Çok iyi ya. Bunlardan vardı, ben de attım hep.
Waffle sırası. Baba waffle.
Evet. Şimdi çekiyorsun.
Evet.
Şaşkın şaşkın bakıyorum dükkanlara, ağzım açık. Aa!
Aa diye.
Bir sürü dükkan var yahu.
Evet.
Neden beni çekiyorlar bilmiyorum. En azından bu tarafta canlı olan bir yer görebilirim.
Taraflar güzelmiş.
Şurası güzel.
Oturalım istiyorsan.
Şöyle bir iki daha bakalım.
Saat güzelmiş.
Anlat.
Altınoluk'ta en son karnımız acıktı. Daha doğrusu benim karnım acıktı. Kokoreççiye geldik. Hemen meydandan döndün.
Aa, benim karnım bugün dondurma ile şişti. Karpuzla şişti. Saçma sapan şeylerle şişti. O yüzden hiç aç değilim. Hadi bakalım, afiyet olsun. Oh. Bugün Cunda Adası'nın Patricia Adası'na geldik. Patricia Adası'nda Patricia Beach ve Bıyıklı.
Patriça Köyü.
Bıyıklıydı değil mi?
Bıyıklı, evet.
Bıyıklı Beach var. Patricia Beach kapanmış. Bu sene kapanmış ve artık hiç açılmayacakmış. Karavanları falan bırakılan bir yer var hemen girişte. Biraz yol uzun. Böyle bir dağı tırmanıyorsunuz. Ama 10-11 dakika sürüyor. Topraklı bir yol. Ama rahat geldik ama biraz topraklı. Onun haricinde sonunda böyle beach'e ulaştık. Karavanlar var. Hemen yanında beach'ler var. Biz böyle locaya oturduk. Arkadaşlarımız da var. Gayet keyifli. Böyle gidiyorsunuz gidiyorsunuz. Kum her yerler. Deniz çok güzel. Bu bölgenin en sıcak, Sarımsaklı'dan sonra en sıcak suyu. Öyle söyleyeyim. Diğer yerler biliyorsunuz daha önce anlattım. Buz gibi soğuk. Burası çok güzel. Hem kum hem sakin. Yani çok fazla insan da gelmiyor. Rahat, keyifli. Biz beğendik. Güzel. Şöyle bu tarafları çekebilirsiniz. Her şey var.
Evet.
Duş da var işte. İşte kabin var. Yıkanma yerleri var. Tuvalet var. Böyle loca ya da şezlong kiralayabilirsiniz. Biz burayı bayağı beğendik.
Evet, şöyle bir etrafı gösterelim.
Cunda'da kalıyorsanız buraya mutlaka gelin.